Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin'i değerlendireceğiz. Dogecoin'de son durum nedir? Artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda uzun vadeli grafiğine bakacağız. Çok güzel çalışan bir uzun vadeli grafiği bulunmakta. Orada hedeflerini birlikte inceleyeceğiz. İleride kaç dolar olabilir vesaire. Bu sorularınızın da cevabını gidermeye çalışacağım. Yine çok güzel bir analiz olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bakın Dogecoin'de şurada en tepeden itibaren takip ettiğimiz bir düşen trend söz konusu. Ve bu düşen trendin sonlarına doğru geliyor gibi duruyoruz. Yani burada bakın direkt olarak buraya her çarptığımızda düşüyoruz. Şurada mesela düşüyoruz. Şurada yine denemişiz. Aşağı doğru gelmişiz. Şurada mesela bir iğne atmışız. Yine aşağısına gelmişiz. Şu an yeniden bu lokasyonu denemeye doğru gittiğimizi söyleyebiliriz. Aynı zamanda bakın burada bir yatay direncimiz de bulunmakta. Bakın burası bizim destek lokasyonumuzdu ve burayı aşağı yönlü kırdık maalesef. Ve kırdıktan sonra bakın milimetrik olarak buraya bir iğne attık. Ardından aşağı doğru düştük. Şu an için Dogecoin'de izlenmesi gereken en önemli seviyelerden bir tanesi sıfır nokta yirmi iki dolar seviyesi olarak duruyor arkadaşlar. Burada sıfır nokta yirmi iki dolar seviyesinin alınması bakın hem şuradaki düşen trendin kırılmasına sebep olacaktır. Hem de buradaki yatay destek direnç dönüşüm bölgesini yeniden kazanmamızı sağlayacaktır. Yani yeniden bu bölgeyi almamızı sağlar. Bu yüzden sıfır nokta yirmi iki dolar üstünde bir günlük kapanış gelmesi Dogecoin'de yukarılara doğru atakların gelmesine sebep olacaktır. Sonrasında Dogecoin için şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın buradan gelen bir destek lokasyonumuz da bulunuyordu. Yani otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinden bu yana takip ettiğimiz bir destek lokasyonumuz da bulunuyordu. Ve bunu bakın şurada maalesef kırdık. Aşağı doğru kırdık, test ettik, aşağı doğru geldik. Yani burada mesela arkadaşlar sıfır nokta yirmi iki dolar seviyesini aldıktan sonra bu trend yine bizlere biraz direnç rolü, rolü üstlenebilir. Yani burası da sıfır nokta yirmi altı sıfır nokta yirmi sekiz aralığı olarak duruyor. Yani bu ne zaman deneyeceğini bilemediğimiz için bu lokasyon duruyor. Ardından da sıfır nokta otuz beş dolar seviyelerini konuşacağız. Yani burada sırasıyla sıfır nokta yirmi iki dolar önemli bir direnç kaynağı. Burayı alırsak çok güzel bir dönüşüm yakalarız. Ardından sıfır nokta yirmi altı sıfır nokta yirmi sekiz ve son olarak da sıfır nokta otuz beş dolar seviyesini söyleyebiliriz. Ve burada sıfır nokta otuz beş dolar seviyesini kazanırsa bakın şöyle bir oluşum da söz konusu. Yani burada bir türlü kıramadığı bir lokasyon sıfır nokta otuz beş dolar seviyesi. Ardından bir kere daha denediğini düşünürsek burada arkadaşlar üçlü bir çanak yapısı da oluşacaktır. Ve genelde üçlü çanak yapıları kırılımla sonuçlanır. Bu yüzden otuz üç, e, sıfır nokta otuz beş dolar seviyesinin alınması önemli olacaktır. Alınırsa aslında hedef lokasyonumuz neresi olacaktır? Hemen bir ona bakalım.
Burada arkadaşlar sıfır nokta elli beş dolar seviyelerini görebiliyoruz. Yani şuradaki direnç seviyelerine doğru bir atak daha görebileceğimizi bizlere söylüyor. Peki önemli destek seviyelerimiz neresi diye sorarsanız hemen ona da değinmek istiyorum. Ve şu an Dogecoin alınır mı derseniz maalesef şu an alınması pek doğru olmayacaktır. Çünkü bakın gördüğünüz üzere direnç alanındayız. Buradaki direnç seviyesi kırılırsa, yani sıfır nokta yirmi iki kırılırsa daha güzel bir alım yeri olacaktır. Yani kırılımıyla birlikte işleme dahil olunur. Fakat burası kırılmadığı sürece ne olabilir? Burada aşağıdan gelen bir trendimiz de söz konusu. Yani bu trend arkadaşlar yeniden denenebilir. Gerçekten güzel çalışan bir trend, yani destek trendi olduğunu görebiliyoruz. Bunun da hemen seviyelerini vermek istiyorum. Burası da yaklaşık olarak sıfır nokta on altı ile sıfır nokta on üç dolar aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Burada sıfır nokta on üç dolar aşağı yönlü kırılırsa maalesef biraz daha düşüş görebiliriz. Fakat şu an için burası destektir. Yani sıfır nokta on altı sıfır nokta on üç aralığı destektir. Örneğin buradan gevşeyip buraya gelirse yine alım fırsatı olabilir. Yine buradaki kırılımlar izlenebilir. Dediğim gibi şuradan itibaren gelen bir düşen trend olduğu için bunun kırılımı sert bir aksiyon yaratabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Belki Elon Musk'ın bir tweetiyle burası kırılacak, bilemiyoruz. Dediğim gibi umarım kırılır, yukarıya doğru hedefleriz. E, bunu söyleyebilirim. Peki direkt olarak bir de indikatörlerimize bakalım. İndikatörlerimiz neler diyor? Burada R S I ile başladığımız zaman bakın R S I'da da bir düşen trendin olduğunu görebiliyoruz. Hatta bakın R S I'deki düşen trend, e, şuradan itibaren de başlıyor diyebilirsiniz. Yani mesela şuradan itibaren bir düşen trend söz konusu. Yani bu bir türlü bu R S I'deki trendi de kıramamışız. Bu yüzden burada sıfır nokta yirmi iki dolar seviyesinin kırılması, üstünde gün kapatmamız çok güzel atakların gelmesine sebep olabilir. Yani kendimizi bir anda sıfır nokta otuz beş dolar seviyesinde bulabiliriz diye düşünüyorum. Bu yüzden buralar izlenebilir arkadaşlar. Ee, peki hemen bir indikatörlerimize bakalım. E M A Ribbon ne demek istiyor? Bakın E M A Ribbon'ı da çok güzel bir şekilde burayı koruduğunu görebiliyoruz. Bakın ne oldu burada? Aşağısına kırdık. Kırdıktan sonra bakın burada hep direnç olmaya çalıştı bizlere. Ve ardından bakın tam sıfır nokta yirmi iki dolar seviyesinin üstünde. Yani buranın üstünde bir gün kapanışı gelmesi fiyat hareketinin yukarıya doğru momentum kazanmasına sebep olacaktır. Dediğim gibi ama şu an direnç alanındayız. Bu yüzden ya burasının kırılmasını bekleyeceğiz ya da burada sıfır on altı sıfır on üç aralığı değerlendirilebilir alan olacaktır bizlere. Peki hemen bir diğer indikatörlerimize geçiş yapalım. Burada bir hacime baktığımız zaman hacimin biraz düştüğünü görebiliyoruz. Dediğim gibi kırılım geldiği takdirde burada hacimleri yeniden toparlayacağızdır arkadaşlar. E, Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nı şu an zorluyoruz. Yukarıya doğru kırmaya çalışıyoruz. Ağzını yukarıya e, aça aça gitmesini sağlayacağımız hareket büyük ihtimal sıfır yirmi ikinin kırılımıyla olacaktır. E, S M A Ribbon'a baktığımız zaman bakın bu da bu bölgeyi koruyor. Dediğim gibi şuradaki beyaz trend buradaki düşen trendi koruyor. Ardından da şurada sıfır nokta yirmi iki seviyesinin önemli olduğunu görüyoruz. Destek lokasyonumuz da anlattığım gibi sıfır on altı sıfır on üç aralığı olarak duruyor arkadaşlar. Eğer burada sıfır on üçü kaybedersek maalesef stop olunabilir. Mesela bu bölgeden alım yaptınız.
E, şu bölgeden alım yaptınız. Şu bölgenin altı stop olacak şekilde düşünülebilir. Bunları söyleyebiliriz. Son olarak bir de iz süren stop'a bakalım. İz süren stop'a baktığımız zaman bakın bu da yine aynı bölgeyi gösteriyor. Bu yüzden arkadaşlar burası sıkıntılı bir bölge olduğunu anlayabiliyoruz. Ve fiyat hareketi yeniden bu bölgeye doğru geliş yapmış. Umarım bu bölgeyi kırarız. sıfır nokta yirmi iki üstünde bir kapanış gelmesi Dogecoin'i yeniden canlandıracaktır. O eski hareketlerini yeniden görebiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bakın buradaki R S I trendini de kırarız. Bakalım. Şimdi arkadaşlar uzun vadeli hedeflerine geçmeden önce ufak bir proje tanıtımı olacak. Sadece bir dakikalık, hemen onu izleyip ardından uzun vadeli hedeflerine geçiş yapacağız. Projenin ismi Kitty Dinger arkadaşlar. Direkt olarak Metaverse alanını ve meme token yani şaka coinleri arasını buluşturmaya çalışan, ikisini birbirine entegre etmeye çalışan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar baktığımız zaman Elon Musk'ın da kendileri hakkında tweet attıklarını iddia ediyorlar. Bunu sizler de araştırabilirsiniz. Elon Musk'ın kedisi olmaya çalışıyorlarmış. Yani Dogecoin nasıl köpek coin ise bu da kedi coin olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman e, çoklu e, kripto cüzdanları oluşturmayı, aynı zamanda kedi karakterleri vesaire oluşturmayı hedefleyen ve Metaverse alanında etkin bir rol almaya çalışan bir proje olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada direkt olarak baktığımız zaman e, Launchpad'lerinin yakında Metaverse alanına yeniden yakında giriş yapacaklarını ve son olarak da kitap cüzdanı kurmayı hedeflediklerini söyleyebiliriz. Tabii ki alım yapmadan önce sizler de araştırabilirsiniz. Eğer ki projeyi beğenip ve ekiplerine güvenirseniz yatırım yapabilirsiniz. Lütfen küçük risklerle işlem yapın. Bunu söylemek istiyorum. Hemen videoya devam edelim. Eski Dogecoin videolarımı izleyenler bu üç tane trendin çok güzel çalıştığını hatırlayacaktır. Mesela şu lokasyonlardayken nasıl destek aldığını ve mesela burada altına kırdığı nasıl direnç rolü üstlendiğini vesaire hatırlayacaktır. Mesela şu orta bantta çok güzel bizlere direnç rolü üstlendi. Bir türlü burayı kazanamadık ve burada da şu seviyeyi izliyorduk. Yani burada sıfır otuz altı üstünde bir kapanış yapsaydık yukarıya hedefleyecektik. Maalesef bakın çok güzel bir direnç olarak çalıştı. Ve şu anda da maalesef bakın burayı kaybettik ve yeniden bu lokasyonlar bizim direncimiz olarak duruyor. Ve burada arkadaşlar izleyeceğimiz seviye yine burada yaklaşık olarak burada arkadaşlar direkt şu bölgeyi işaretlemek istiyorum. Yani sıfır nokta yirmi altı olarak gözüküyor. Yani sıfır nokta yirmi iki alınırsa sizlere bahsettiğim sıfır yirmi altı yirmi sekiz aralığına yeniden oturabileceğimizi söylüyor. Buradaki bantları izlemeye devam edeceğiz. Bakalım yeniden bir retest gelecek mi? Yani burada yaptığı gibi bir retest. Buranın üstüne oturması çok güzel hareketlerin yani yeniden sıfır elli beş dalgasının gelebileceğini gösteriyor. Zaten sizlere anlattığım o çanak formasyonunun da hedefi hemen hemen sıfır nokta elli beş bandıydı. Bu da bizleri doğruluyor. Yani yeniden bu orta bandı deneyebileceğimizi bizlere gösteriyor. Peki uzun vadeli hedeflerine baktığımız zaman burada arkadaşlar Bitcoin'in hareketini esas almamız gerekiyor. Eğer ki Bitcoin kötü bir rally içerisinde kalırsa, yani pek hareket edemezse yukarılara doğru, burada sıfır elli sıfır elli beş bandını hedef olarak gösterebiliriz.
Eğer ki orta seviyede bir rally yaşarsak bir dolar hedeflerini gösteriyor Dogecoin için. Ardından daha güzel bir rally yaşarsak yani Bitcoin'de iki buçuk dolar hedeflerini söyleyebiliriz. Peki bu hedefler gelebilir mi derseniz? Yani ben açıkçası şunu söyleyebilirim. Dogecoin'in unutulacağını pek sanmıyorum. Yani shitcoin'lerin önderi, yani meme token'ların önderi, şaka coin'lerinin önderi olan bir coin olduğu için Dogecoin unutulmayacaktır. Fakat şu an unutulmuş gibi yapıldığını düşünüyorum ben açıkçası. Bu da e, güzel bir bezdirme çabası ve Dogecoin'in hiçbir zaman yani bu uzun aralığını, yatay aralığını unutmayın arkadaşlar ve bu aralığı yaptıktan sonra şu hareketler meydana geliyor. Yani bunlara dayananlar şu karı elde edebiliyor. Bakın yüzde iki bin üç yüz seksen iki demek. Yani çok büyük bir kar oranı demek. Yine aynı şekilde burada yatay akümülasyona bağlıyor. Dediğim gibi Bitcoin hareketine bağlı olarak bu hedeflerimizin geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Dogecoin hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.